Papatyaları sevdiğini duydum.
Ben mi? Severim herhalde. Papatya.
Beğenmedin mi?
Yok da nereden aklına geldi ki?
Hiç öylesine. Ayağımın dibindelerdi.
Canım çiçek toplamak istedi yani.
Aynen öyle.
Hı hı.
Eğildim tek tek topladım. Bir an aklımda ne savaş kaldı ne görmeye dayanamadığım yoksulluk. Sadece birini sevindirmek istedim.
Teşekkür ederim, şaşırdım sadece.
Farkındayım.
Bize çok güzel bir hediye verdiniz küçük hanım.
Keşke daha çok yardımım olabilse.
Babanızın bugünü görmesini isterdim. Gurur duyardı.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Sağ ol.
Tebrik ederim.
Çalarken burada değildiniz.
Ahmet bu parçayı çok severdi.
Ona çalıyordunuz.
Evet. O buradaydı sanki.
Keşke keman çalmanız için ısrar etmeseydik.
Bir kavuşma gibiydi. Onu en son nasıl gördüysem sevgi dolu yüzüyle o buradaydı. Müsaadenizle.
Şimdi de bu listedeki bölüklerin emirlerini yazalım.
Nazlı abla niye böylesin?
Zeynep!
İkiniz de hiç anlamıyorum. Sen Teğmen Nevzat'ın çiçeklerine burun kıvırdın. Senin de yüzünden düşen bin parça.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben de onu diyorum ya, hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Zeynep'ciğim ne olur üstüme gelme.
Subaylar konuşurken duydum. Büyük bir savaş olacak. Toplantının çok gizli olması bu yüzden. Bir daha belki ne Cemal Yüzbaşı ne de Nevzat Teğmen'i görebileceğiz. Üzülün diye söylemedim. Hazır buradalarken onları eğlendiremez miyiz?
İyi bir uyku çekseler bu gece bari.
Ne yapsınlar uykuyu? Benim daha iyi bir fikrim var. Gelin.
Ben bile unutmuştum. Annemin ölümünden sonra babam kaldırtmıştı.
Sen sağa solu mu karıştırıyorsun?
Yok, gözüme takılmıştı.
Bak şuralara plaklar olacaktı.
Buradalar zaten.
Hadi.
Gramofon.
Daha çalışacak mısınız?
Beni çağırmıyor herhalde. Hadi gidin. Hadi.
Hadi. Düşündük ki madem bu gece buradasınız, sizi eğlendirmek lazım. Ben böyle müzikle hiç dans etmedim.
İstediğiniz bu olsun küçük hanım. Sizinle seve seve dans ederim.
Ayşe pilav alır mısın? Bir dakika.
Başka birine sözünüz yoksa dans edebilir miyiz? İstemiyor musunuz? Madem öyle,
İstiyorum, istiyorum.
bu bir vals. İstersen ayaklarını çizmelerimin üstüne koyabilirsin.
Ağır gelirim size.
Öyle mi? Küçük kız, sen kendini ağır mı zannediyorsun? Hı hı. Bak bu gayet iyi. Güzel. Güzel.
Dansa kaldırmayacak mısınız beni?
Önce Nazlı Hanım'ı kaldıracağım. Onun neşelenmeye ihtiyacı var. Benimle dans ettiği için neşelenecek birini dansa kaldırmayı tercih ederim.